Pönçük gel buraya. Pönçük. Pişt, Pönçük. Gel köpek yer seni. Gel koş hadi. Hadi hadi. Koş bak ne vereceğim. Gel. Koş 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 koş. Koş kızım koş koş. Gel gel. Pönçük gel. Bak içeride ne var? Gel gel. Gel bak ne var gel. Gel. İçeri içeri. İçeri. Hadi annenin yanına hadi. Sen ne arıyorsun ne? Seni buldu bulacağım. Burada saklıymış bak. Ne varmış burada? Benim kızıma neler varmış? Benim kızıma ne varmış? Pönçük. Sen ne yiyorsun kızım?